Arkadaşlar. Bugün yeni sezon geldi ve e, Brawl Pass'ı alacağım. üç yüz yetmiş elmasım var. Önceki sezondan on altı tane kutu biriktirdim. Evet. Ve Brawl Pass al. Brawl Pass Brawl Pass ödüllerini ve ekstra görevleri açarsın. Ama iki yüz kırk dokuz almayacağım. Normal Brawl Pass paketi. Evet, yüz altmış dokuz taşa aldım. Ve Brawl Pass açıldı. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim. Evet, ilk önce şu e, kutuyu açacağım diyeceğim de İnşallah açılır yani. Evet. Açılmıyor. Ah. Evet arkadaşlar, kutu açılmadı işte. Ee, onu bekledim. Açıldı şimdi. Ve şimdi sörfçü Carl'ı alacağız. Evet. Aldık. Ve sörfçü Carl. Yeni kostüm Brawl Pass. Evet. Çok güzel. Detaylı bir şekilde inceleyelim arkadaşlar şimdi. Ama ilk önce Carl değil mi? Evet. Bu Carl'ın normal orijinal kostümü. Bu da sörfçü Carl. Kar. Evet. Oynayalım bir. Ee, evet. Bir oynayalım tek hesaplaşmada. Nasılmış? Güzel mi? Güzel bence. Gel bak. Yani güzel. Efektleri de var. Şapı kazmasını da güzel atıyor yani. Kazmasının efekti güzel arkadaşlar. Adam benden takım olmak istiyor galiba. Aa, tabii olmam. Galiba Brawl Pass kostümün olduğu için takım olmak istiyor. Olabilir. Sen de bir kişi beni izliyor.
Aa arkadaşlar galiba e, böyle fırlatılan bir şeyden oyunu şey yapıyor. Evet. Onun ismini biliyordum ama unuttum. Bir tane oyun vardı. Bakalım şimdi. Ya senin üstünde ultimi deneyecektim ama neyse. Ultimi deneyecek birkaç kişi lazım abi. Evet. Gel bakalım. Oha arkadaşlar çok güzel. Evet. Ve kazandık. Ve bir de dostluk maçında kaybet kaybediş anına bakacağım arkadaşlar. Yani kupa kaybetmek istemiyorum. Evet. Devam edelim. Direkt öldürmesini isteyeceğim. Öldür beni. Öldürsene yoksa ben seni öldüreceğim. Aferin. Teşekkürler. Vay. Çok güzel kazan ay kaybetme animasyonu arkadaşlar. Evet. otuzuncu kademede de bas. Ve yetmişinci kademede doğuştan kötü bas. Kutunun, kutularımı açsam mı diye düşünüyorum da yani şu ücretsizden ve e, ücretsiz Brawl Pass'tan ve para elmaslı Brawl Pass'tan biriktiriyorum. O yüzden açacağım. Belki çıkabilir baz. Bir ihtimal ama. üç yazarsa bir şey çıkıyor demek arkadaşlar. Keşke üç yaz. üç yazsa. Bari bir yazma da üç, iki yaz yani üç yazmasa. Sandy bayağı yükseldi. Evet. Hala çıkmıyor.
Evet, Squeak de bir seviye atladı ve ha, bo'nun yıldız gücü çıktı. Kartal gözü, onu da deneriz. Bu da çok güzel. Şaşırdım. Gider ayak bir tane yıldız gücü çıkardım yani. Bu ne arkadaş? Dondu lan. Ay, önceki, önceki sezon. Evet. Hadi bir gider ayak ya bir yıldız gücü daha. Ya da bir bas. Ve çıkmadı. İlk önce şunları bir yükselteceğim arkadaşlar. Vay, güzel yükseldi. İkisi de yedi oldu. Güzel. Ve şimdi bo'nun yıldız gücünü yükselteceğiz. Evet ama bayağı ay bu burası olur. Bayağı çimen olması lazım da arkadaşlar. Ama burası da ideal eder. Yılan çayırında bu çok iyi iş yapıyor arkadaşlar yani. Çok ileriden şey görüyoruz saniyesini. Satın alacağıma kimsenin sesine kimsesiz o yüzden almadım. Evet. Yıldız gücü çok güzel. Efsane. Ve Edgar. Adama bak ya. Aksesuarımı yıktı. Zaten kendi kendine canı gidiyor. Uyuzluk mu yapıyorsunuz abicim ya? Değil mi? Bu sefer de aksesuarım sıfırlandı abi ya. Uyuz ediyorsun beni de. İsmi de bot bir. Ve üç kişi kalmışız. Evet. Şu bir ölse daha güzel olabilir. Ama bunu Siz yemek istiyorsunuz. Ya öyle sanma bence. Ay takıldım. Öldüreceğim ben seni. Olamaz. Canım çok. Yani. Evet. İşte bu. Gider ayak mayınlarının üstüne bastım. Hayır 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 hayır. Aptal. Öldüm. Ve kaybettim. Neyse. <clears throat> Artı sekiz kupa yani fena değil. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.